Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Avataria'da şöyle bir indirimden bir kıyafet almak istiyorum. Gayet hoşuma gitmişti. Dedim ki neden sizlerle almıyorum. Ama onun öncesinde şuradan bir, evet, pinyata açabilirsek güzel olacaktı. Onunla alakalı görevimiz vardı. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şuradan şöyle bir <clears throat> Bankadan değil, şuradan bir etkinliği bulalım. Oradan bir adet kıyafetler almak istiyorum. Şimdi buradan hangi kıyafetleri alacaktım? Şu Iron Man zırhı dediğimiz olay var ya arkadaşlar. Onun bir yani ona benzer bir şey getirmişler. Bu seti almak istiyorum. Şimdi para yetecek mi? Herhalde yetecektir diye tahmin ediyorum ama <clears throat> evet, şunları da alabilirsek gayet güzel olacak. Bakalım ya, şöyle bir alalım. O zaman ilk başta şöyle bir kaskıyla başlayalım. Şöyle satın al dedik. Evet, kaskını satın aldık. Şimdi şöyle bedenini alacağım. Bedenini de aldım. Umarım para yeter. Bacak zırhını da aldım. Daha sonra bir adet, ne kadar paramız var? Evet, yetiyor herhalde. Gayet güzel. Eldivenini aldım ve bir adet de ayakkabısını alıyorum şöyle. Tam bir set halinde 7500'de paramız kaldı. Şimdi buradan altınla alabileceğimiz bir şey var mı? 7500 bizim gümüşümüz var şu anda ama herhalde almamıza gerek var mı ki buradan bir şey yok. Şöyle altından alabileceğimiz güzel bir şey var mı diye bakıyorum da. <clears throat> Aslında gold'umuz olsaydı biraz gayet güzel olacaktı. Bak şöyle bir kombin yapacaktık. Bu da gerçekten çok güzel duruyor. Ben gayet bunu da beğenmiştim. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani bayağı güzel duruyor. Fakat maalesef gold'umuz olmadığından dolayı yeteri kadar maalesef yapamadık. Ama şu orman elfi asasını alsam mı diye düşünüyorum ama 77 golda alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Neyse, şöyle gördüğünüz üzere böyle bir kıyafet gayet güzel oldu bu kıyafette. <clears throat> Şimdi şuradan var mı şöyle bir indirimde olan bir şeyler? Bu arada şurada olması gerekiyordu. Neredeydi arkadaş? Evet, şu olması yok. Bu değil. Şuradan bakalım o zaman. Burası da değil. Evet, şuradan bir şenlik çarşısına bir gidelim. Bunun süresinin bitmesine az kaldı ama bu bitecek mi bilmiyorum. Ya da bize ekstra bir şey olarak verecekler mi onu da bilmiyorum ama bunu harcamayacağım ben büyük ihtimalle de giderse gitsin, zaten alınabilecek pek de fazla güzel bir şey yok. Yani şunlar alınabilir de yani o kadar da iyi değil bunlar da ya. Yani belki durursa bize ekstra ödül olarak bir şey verir mi ona bakacağım. Kendimi gene kullanacağım. Şöyle bir isterseniz şöyle bir kafeye mafyaya gidelim. Bir şeyler yapabilir miyiz bilmiyorum ama evet, şöyle yeni zırhımızla bir etrafta gezinelim. Evet, şöyle bir oturalım bakalım nasıl gözüküyor.
Evet, şuraya oturursak herhalde daha güzel olur. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde bir zırh ya. Gayet değişik bir zırh. Bu arada 28. seviyeyim. Hala görevle uğraşıyorum. Şu arkadaşın da çay iç görevini hala anlamış değilim ama yakın bir zamanda onu da hallederim. Şu lamayı vuru bir yapabilirsek inşallah. Onu da en yakın zamanda zaten bitecektir. Ya bir 10 gün sonra ya da ne bileyim bir hafta sonra falan biter. Arkadaşlar, o zaman benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.